Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ekipman göstermek istiyorum. Ben bu ekipmanı o kadar ucuza aldım ki size anlatamam. Normalde ben videolara ilk başladığım zamanlar yine tripodum falan vardı ama hiç böyle bir ekipman almamıştım. Yeni başlayanlar için aslında böyle bir ekipman gerekiyor. Yani çok yüksek miktarda, çok yüksek fiyatlı bir şey almanıza gerek yok aslında. Ben de bu ürünü daha yeni keşfettim. Sizinle birlikte deneyeceğim. Daha açmadım bile. O yüzden artık denemek istiyorum ve çok heyecanlıyım. Ve gerçekten çalışırsa tadından yenmez. O yüzden videoma geçmeden önce lütfen abone olup like atıp beni beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve geçelim videoya. Evet, ben bu ekipmana yaklaşık üç yüz T L verdim. Yani şaka gibi ama düşün, bir tripod falan aldığınızda bile şimdi bin beş yüz iki bin T L civarı oldu. Ben iki tane tripod kullanıyorum. Biri daha büyük, yuvarlak. Biri daha küçük. Yani ışıklandırmamı böyle yapıyorum aslında. Bir de genellikle telefonumla çekiyorum. iPhone on dört kameramla çekiyorum. Bu da gerçekten dört K çektiğinizde mükemmel bir görüntü sağlıyor. Yeter ki ışıklandırmayı gayet iyi yapın. Şimdi bu hem ışıklandırma hem mikrofon olarak kullanılıyor hem de bir tripod. Şimdi ben ayrı ayrı bunları yaptığım için hepsi bir arada olunca dikkatimi çekti ve bunun açılımını sizinle yapmak istedim ve sizinle denemek istedim. Şimdi açalım bakalım göründüğü gibi mi? Bayağı bir kutulamışlar. Evet. Dediğimiz gibi bir tripodu var. Bir telefonu sıkıştırmak için yeri var. Bir mikrofonu var. Hmm. Bunu mikrofona bağlıyorsun. Mikrofondan direkt telefonuna bağlıyorsun. Yalnız bu Android için. Siz eğer ki iPhone'unuzu bağlayacaksanız, benim zaten iPhone ucum var. Direkt bundan iPhone'a geçişi sağlayabilirsiniz. Evet. Bu ışığımız. Bu içinden çıkan mikrofonumuz. Bu telefonu direkt oturtturacağınız yer. Ve asıl olan direkt tripodu. Ve bir de bir tuşu var. Galiba bununla e, Bluetooth'a bağlanıyorsun. Bastığınızda direkt kamera devreye giriyor. Bastığınızda geri kapatıyor. O zaman şimdi deneme vakti. Ben zaten kendi videolarımı çekerken ayrı mikrofonum var. Şimdi bunun mikrofonunu denemek istiyorum. Işığıyla birlikte beni nasıl aydınlatıyor. Kendi şimdi kullandığım ışıkları kapatacağım. Bunu kullanacağım. Bununla birlikte size bir video çekeceğim. Bakalım ses kalitesi nasıl? Bu ürün nasıl? Deneyeceğim ve bunu size göstereceğim. Ekipmana geçmeden önce Kıyaslamak amacıyla kendi ön kameram böyle, direkt mikrofonumun sesi bu şekilde, ışığım da bu kadar. O yüzden kıyaslamadan önce kendiminkini göstermek istedim. Şimdi geçelim diğer ekipmana. Evet. Şimdi taktım kamerayı, ışığını çalıştırdım. Şu an evdeki tüm ışıkları kapattım. Sadece bunun ışığıyla birlikte video çekiyorum. Bence şu an gayet iyi görünüyor ışığı. Sadece arka kısmını çok karanlık gösteriyor. O da zaten ışık çok küçük olduğu için. Ama şimdi sesini alıp almadığını bilmiyorum. Eğer ki sesi de alırsa gerçekten çok güzel bir ürün. üç yüz T L'yi hak ediyordur. Şimdi bir de ses kontrolü yapacağım. Sesi de tamamsa bence almalısınız. Yeni başlayanlar için mükemmel zaten. O yüzden bir de ses kontrolü yapalım. Geçelim. Evet, size gösterdiğim gibi kıyasladım. Aslında yeni başlayanlar için gerçekten çok güzel bir ürün. üç yüz T L'yi de sonuna kadar hak eden bir ürün. Çünkü yeni başlayanlar gidip de çok pahalı ekipman almasına gerek yok. Çünkü ben ilk o hatayı yapıyordum. Ondan sonra dedim ki izlenmelerim arttıkça bunu yapabilirim. O yüzden yavaş yavaş kendime ekipman almaya başladım. Ben de keşke bunu daha önceden keşfetseydim ve alsaydım. Çok güzel. Yani ışığı önde olduğu için sizi aydınlatıyor. Tabii ki bir tripod ışığı gibi değil, normal bir ışık gibi değil. Ama yine de gerçekten sizi idare edebilecek, bir süre sizi götürebilecek. O yüzden gidin alın, pişman olmayacaksınız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atıp beni beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bunu sürekli istiyorum ama lütfen abone olun arkadaşlar. Size böyle içerikler getirebileyim. Çok seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.